Çağlar'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de sizinle Afyonu Patlamak deyiminin hikayesini paylaşacağım. Eski tiryakiler Ramazan'da afyonu macun haline getirir ve mercimek büyüklüğünde toplar yapıp her sahurda 2-3 tane yutarlarmış. Ancak her bir macunu sırasıyla 1, 2, 3 kat kağıtlara sarmayı da ihmal etmezlermiş. Böylece kağıt mide öz suyunda eriyince macun midede dağılır ve keyif birkaç saatliğine daha devam edermiş. Tabii iki kat kağıda sarılan macun birkaç saat sonra üç kat kağıda sarılan macun da onu takiben kana karışınca tiryaki iftara kadar rahat etmiş oluverir. Ancak bu planın yolunda gitmediği, afyonun kağıdına zor parelendiği yahut kana karışması geciktiği durumlarda tiryaki krizlere girer ve dış dünyadan adeta kopar. Afyonu patlayıp kana karışasıya kadar farklı tepkiler verir. Konuşulan veya yapılan şeye uygun karşılık verilmeyen, anlama ve algılamada geciken durumlarda daha afyonu patlamadı galiba gibi cümleler söylenmesi bundandır. Ben de Melis'e meydan okuyorum.